Boya ekibinden ben Adem Usta. Bugün Kurtköy'deyiz. Kurtköy Seçkinevler Konaklarındayız. Burada bir villa 200 metrekare, 250 metrekareye yakın bir alanda çalışma yapacağız. Gördüğünüz gibi duvarlar siyah boyanmış. Bunlar açık renge dönüştürülecek. Ondan sonra yerde kaplama işlemimiz bitmiştir. Şöyle göstereyim size. İşin sonunda nasıl bir çalışma olduğunu hep beraber göreceğiz. Önceliğimiz dediğimiz gibi önceliğimiz müşteri memnuniyeti, kalite. Kalitenin tek adresi bir günde boya olmaya devam ediyoruz. Burada da astarlama işini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz iki duvarın söküm işlemine başladık. Gördüğünüz alanları komple yıktı tabii ya, molozların yarısı gitti. Arkadaşlar şu tavan alçıpanla onarılacak. Şu diplere file atılacak. İleride çatlama olmasın diye.